Merhaba çocuklar, ben Pınar Öğretmen. Bugünkü hikayemiz bu. İki hayvan hakkında bir hikaye. Bazen olaylara bakış açımız farklıdır. Baktığımız yerden farklı görünebilirler. Bir bakalım neler olacak. Hazır mısınız? Birinci bölüm. Tuhaf hayvan. Onu gördüğümde büyük annemin evinden dönüyordum. Derin karanlık ormanda tuhaf bir hayvan bir ağaca sıkışmış sızlanıyordu. Onu kurtarmaya karar verdim. Sana Feng diyeceğim dedim ona. Ve ısınması için onu atkımla sardım. Güvende olması için de eve götürdüm. Ona sıcak bir banyo yaptırdım. Muhteşem yeni bir şapka ve bir kazak verdim. Bir kase lezzetli taze fındık da verdim. Ona çok güzel bir ev yaptım ve oynaması için Lord Rex'i verdim. Onu uzun yürüyüşlere çıkardım. Formda kalması için ve sağlıklı olması için. Onu tüm arkadaşlarıma gösterdim. En az benim kadar sevdiler onu. Ama neden bilmiyorum. O tuhaf hayvan mutlu görünmüyordu. Aslında oldukça bunalmış gibiydi. Umarım hasta değildir diye düşündüm. Ve biraz serinlesin diye pencereyi açtım. Ama tam o anda korkunç bir şey oldu. Üstündekileri fırlatıp pencereden sıçrayarak derin karanlık ormana doğru hızlıca kaçtı. Arkasından gidip onu bulmak istedim ama annemin başka planları vardı. Çay saati, uf. Banyo zamanı, of. Uyku saati, uf. Uyuyamadım. O tuhaf hayvanı özledim ve onu tekrar görebilecek miyim acaba diye düşündüm. Ama sonra battaniyemin üzerinde tüylü bir gölge belirdi. O tuhaf küçük hayvan geri gelmişti ve beni gördüğü için oldukça memnun görünüyordu. Ve şöyle düşündüm. Belki, yani sadece belki bu tuhaf küçük hayvan o kadar da tuhaf değildi. Neden geri döndüğünü merak ediyorum. İkinci bölüm. Korkunç hayvan. Bir de tuhaf hayvanın gözünden izleyelim. En sevdiğim ağaçta asılı durmuş kuşlara şarkılar söylüyordum. Ama korkunç bir hayvanın tuzağına düştüm. Bana hırladı ve beni bağladı. Sonra beni gizli sığınağına götürdü. Fazlasıyla temizledi. Bana aptalca bir şapka ve bir kazak giydirdi. Sincap yemeği yedirmeye çalıştı.
Sonra küçücük bir kutuya koydu beni. Orada yapabileceğim hiçbir şey yoktu. Asılı kalabileceğim bir yer de yoktu. Beni arkasından yürüttü. Sonra önünden. Sonra yine arkasından. Bunun sebebini anlamadım. Hava atmak için beni kendisi gibi korkunç, vahşi hayvanların arasına götürdü. Bu kadarı yeterdi. Kurnazca bir plan yaptım ve hemen uyguladım. Yeniden özgürlük. Korkunç hayvan beni yakalayamadan derin karanlık ormana doğru kaçtım. Derin karanlık orman huzurlu bir yer. Belki de biraz fazla huzurlu ve fazla ıslak. Böyle havalarda o sıcak şapka olsa iyi olabilirdi. Ve ben de o şapkayı geri alabilmek için karanlığın örtüsü altında gizlice geri döndüm. Korkunç hayvan beni bekliyordu. Ama beni gördüğüne sevinmiş gibiydi. İşte o zaman düşündüm. Belki, sadece belki bu hayvan o kadar da korkunç değildi. Kitabımız bu kadar çocuklar. Bir hikaye, iki farklı bakış açısı. Bazen hayat böyledir. Baktığımız yerden her şey farklı görünebilir. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere.